Merhabalar, Python eğitim serisinin başka videosuna hoş geldiniz. Bu videoyla birlikte biraz SQLite yani veri tabanına giriş yapacağız. Biraz veri tabanı nedir bununla muhabbet edeceğiz. Ee, daha sonrasında bir D B oluşturup bu D B'yi nasıl görüntüleyeceğimizi görüp videoyu tamamlayacağız. Hazırsak maddelerimize başlayalım. Öncelikle PyCharm uygulamamızı açıyoruz. Yeni bir Python file oluşturuyoruz. SQLite diyelim. Evet, SQLite nedir? SQLite bir aslında veri tabanıdır. Birçok yazılımda kullanılan ya da teknik olarak kullanılan diyelim veri tabanları mevcut. MySQL, M S S Q L gibi. Bugün, bugün bizim kullanacağımız SQLite. SQLite'ın şöyle bir farklılığı var. Bir online database değil, veri tabanı değil. Yani sadece lokalde çalıştırabileceğimiz bir internet erişimine ihtiyaç olmayan veri tabanı. Peki veri tabanı nedir diye biraz muhabbet edecek olursak, genel olarak iki katmandan oluşur. Bir database seviyesinde oluşturulacak bir yapı. İki, her database'in altına oluşturacak tablo. Şu an görselde görece-, görmüş olduğunuz gibi atıyorum bir tane D B'miz var, database'imiz var ve altında sınırsız sayıda tablo oluşturabiliriz. Ben şu an üç tanesini göstermişim ve her tablo bizim için aslında bir Excel görüntüsüne tekabül ediyor. Yani kolonları ve row'ları olan, e, verilerin olduğu Excel'e benzeyen bir yapısı olan, e, database tabloları diyebiliriz bunlar için. Mantık olarak bunların ilk kolonları kolon başlıkları diye geçer, ilk satırları ve o başlıkların altında veriler olur. Row row, satır satır sıralanır. Tabii biz ikinci bir D B, üçüncü D B artık sistemde, e, kaç tane D B ihtiyacımız varsa o kadar D B oluşturup altında istediğimiz sayıda tablolar oluşturabiliriz. E, D B'ler genelde belli amaca hizmet eden tabloların bütünüdür. Hani buna göre isterseniz tek D B de oluşturup yüzlerce tablo da oluşturabilirsiniz. Ya da ayrı ayrı D B olsun derseniz ona göre farklı farklı bunları oluşturabilirsiniz. Peki biz şimdi bu SQLite'ı Python'da nasıl kullanacağız? Yanlış hatırlamıyorsam Python iki nokta beş sürümünden sonra zaten SQLite direkt gömülü bir şekilde geliyor. Ayrıca bizim bir modül yükleme ihtiyacımız yok. Dolayısıyla buraya gelip import SQLite üç diyerek bunu projemize entegre edebiliriz. Tabii biz SQLite'ı açık açık kullanmaktan ziyade as deyip S Q L olarak kullanacağım ben. Böyle kullanmayı tercih ediyorum. Evet, şu an bunu projemize entegre ettik. Yapısal olarak ne dedik? Öncelikle bizim bir D B oluşturmamız lazım. Peki nasıl D B oluşturacağız? Öncelikle D B'mize bir connection açmamız lazım. Connection demek benim oluşturmuş olduğum D B ve program arasındaki bağlantıyı sağlamak demek. Şöyle con diye kısaca bir tanım veriyorum buna. Daha sonra S Q L modülünün SQLite üçe vermiş olduğum isim S Q L, S Q L nokta connect diyorum ve buraya bir D B ismi yazıyorum. Tırnak içerisinde. Mesela ne diyelim? Öğrencilerinin notlarının tutulduğu bir D B'miz olsun. Dolayısıyla buraya mesela student nokta D B diyelim. Şu an bu şunu yapacak. Eğer böyle bir D B yoksa bunu oluşturacak. Varsa ona connection sağlayacak. Ve biz connect olduktan sonra hatırlarsanız biz T X T formatında bir dosyaya eriştiğimizde de genel olarak onun açık kalmasın diye işimiz bittiğinde her zaman bunu kapatırdık. Dolayısıyla hemen altına geliyorum. Connection close'unu da unutmadan yazıyorum. Dolayısıyla ben bu connection, connect ve close arasındaki kısımlarda database seviyesinde işlemler yapacağım. Close dedikten sonra aslında benim database'de işim kalmamış demek olacak. Ben şimdi bunu bu halde çalıştırdığımda nasıl bir aksiyon aldığına bakalım. Sağ tıklayıp run dedim ve şurada aşağıya geliyorum. Student D B diye bir dosya oluştu. Yani benim database'im oluştu. Ve bunu ben tekrar tekrar tıkladığımda zaten var olan bir D B olduğu için tekrar oluşturmadı. Var olan D B'ye connection sağlanmış oldu. Peki ben bu D B'nin altına nasıl bir tablo oluştururum? Hemen hızlıca ona bakalım. Onun için de cursor Python keyword'ü var. Buna kısaca bir cur diyelim. Oluşturmuş olduğumuz connection'ı cursor ediyoruz. Yani aslında imlecimizi oraya e, konumlandırıyoruz diyebiliriz. Sonrasında ben satır satır S Q L komutları yazacağım. Bu arada S Q L komutları nedir? Hemen kısaca onlardan bahsedelim. Aslında temelde dört, dört temel S Q L komutu var. Select, Insert, Delete ve Update. Bunlar ne amaca hizmet ediyor? Ben zaten bunları farklı farklı videolarda daha detaylı inceleyeceğim. Ama yüzeysel bahsetmek gerekirse select verileri çektiğimiz, yani D B database'den, veri tabanımızdan kodlama kısmına veri çektiğimiz S Q L komutu. Update database'imizdeki bir satırın belli kolonun verisini değiştirdiğimiz S Q L komutumuz. Delete database'den herhangi bir verinin silindiği S Q L komutumuz. Insert de database'e bir yeni bir satır eklememize yarayan S Q L komutumuz. Tabi bunu D B diyoruz. Aslında biz bu verileri tablo üzerinde yapıyoruz. Ben D B'nin altına tablo oluşturup tablolar üzerinde bu S Q L komutlarını koşturacağım. Dolayısıyla ben şu an bir cursor aldım ve bu cursor'um sayesinde öncelikle ne yapacağım? Bir tablo oluşturacağım. Cur diyorum. Bunları biz satırlarımızı, yani S Q L komutlarımızı biz execute Python keyword'un içerisinde yazıyoruz bu şekilde. Cursor dedikten sonra execute dedik. Execute, execute'un altında da ben şimdi çift tırnak açtım ve burada tablo oluşturacağım S Q L komutumu yazacağım. Onun da keyword'ü şöyle. Şu yukarıya en başa bir kalıbını not edelim isterseniz. Şöyle bir comment satırı açalım. Şöyle tablo oluşturma diyelim. Kalıbını yazalım. En yukarıda her zaman gözümüzün önünde olsun. Şu şekilde yazılıyor. Create table. Daha sonra oluşturmak istediğiniz tabloya vereceğiniz isim. Daha sonra parantez aç kapı yapıyorsunuz ve bunun içerisinde o tablonun oluşturulacak kolonlarını tek tek yazıyoruz. Mesela biz neler oluşturacağız? Ya da buraya tanım demiştik. Col bir, işte col iki, col üç şeklinde. Artık kaç tane kolon tanımlayacaksanız.
Tabi bu col dedikten sonra bunun e, type'ını belirtmek gerekiyor. Zaten en standart kullanımı text ve int. Atıyorum text ise yanına geleceksiniz, text yazacaksınız. Eğer sabit tam sayı bir ifade ise integer yazacaksınız. Mesela bunda text olduğunu düşünelim. Kalıbı bu şekilde. Şimdi ben bu kalıbı kullanarak burada geleceğim, bir tablo oluşturacağım. Ne demişiz önce? Create table demişiz. Ve buna bir tablo ismimizi vermemizi bekliyor. Biz burada ne dedik? Student D B'sinin altında mesela notları tutacağız. Dolayısıyla buna da mesela grade tablosu diyelim. Daha sonra ne demişiz? Parantez içerisinde kolonları ve kolonların tiplerini belirtiyormuşuz. Biz neler oluşturalım? Name diyelim. Name kolonu T X T olsun. Virgül dedim. Daha sonra bunun hangi dersteki notunu karşılık geldiğini yakalamak için buraya bir lesson diyelim. Bu da text olsun. Daha sonra bu kişinin notunu girelim. Bu da tam sayı olsun, integer olsun. Ben şimdi bu execute Python keyword ile aslında SQLite D B'sinin içerisinde bu komutu yazmış oldum ama çalıştırmam lazım. Bunu run etmem lazım. O da şu şekilde connection nokta commit. Yani ben tüm yazmış olduğum satır komutlarımı artık run et diyorum. Bu execute tek başına yeterli değil. Şimdi bu haliyle çalıştıralım. Hata verdi. Şuraya yanlış yazmışız. Create olacak. Tekrar çalıştırdım. Evet, şu an hata vermedi ve aslında D B'min altına böyle bir tablo oluşmuş olmasını bekliyorum. Peki ben bu D B'yi nasıl görüntüleyeceğim? Ben buradan çift tıklarsam bunu T X T formatında açacak. Uygun bir formatını bulamayacak. Dolayısıyla bunun oluşturulmuş olduğu path'e gidiyorum. Şuradan copy path dedim. İlgili path'i kopyala dedim. Şuradan bir klasör açıyorum. Şöyle yapalım. Student D B'yi silelim. Python eğitim klasörünü açalım. Evet, Student D B'mi burada görebiliyorum. Peki ben bunu görüntülemek için aslında ayrıca bir programa ihtiyacım var. Hemen onu indirelim. Daha doğrusu ben indirdim, bunu kurdum. Sizin nasıl indireceğinizi göstereyim hızlıca. Chrome sayfasımı açtım. Bir internet tarayıcısını açtım rastgele. Buraya geliyorum. D B Browser for S Q L yazıyorum. SQLite yazıyorum. Daha sonra gelen ilk siteden tıklayıp aşağı iniyorum. Şu an iki bin yirmi birin versiyon çıkan versiyonlarının burada bir linki var. Buna tıklıyorum. Ve burada Downloads başlığının altında sizin bilgisayarınıza uygun SQLite indirebilirsiniz. Ben altmış dört M S'e indirdim. Direkt e, zipsiz direkt kurulum başlattım. Ve bunu indirdikten sonra zaten kurulum aşaması bir iki sekmede tamamlanıyor. Hiç zor bir şey değil. O yüzden bunu tekrar e, nasıl kurulduğunu göstermeme gerek yok. Takılırsanız sorarsanız yardımcı da olmaya çalışırım. Bunu kurduktan sonra bunu kapatıyorum şimdi. Bu oluşturmuş olduğumuz D B'ye geliyorum. Sağ tıklıyorum.
Birlikte aç diyorum. Ben zaten önceden seçtiğim için burada gözüküyor. Burada siz e, göremiyorsanız da en aşağıya inin. Bu dosyayı bulmak için ki linki tıklayın. E, Program Files içerisinde D B Browser for SQLite diye kurulmuş olacak bu SQLite diye. Buradan exit seçip çift tıklarsanız zaten şunu da aşağı indireyim. Oluşturmuş olduğumuz D B görüntüleyebileceğimiz kıvama gelmiş oluyoruz. Görüyorsunuz burada şu an ben Student D B'nin içerisindeyim ve içerisinde e, tablolar sekmesinin altında Grade diye bir tablom var. Bunu da içerisine açtığımda biraz önce vermiş olduğumuz name, lesson, grade, text, text, in şeklinde burada tablomu görüntüleyebiliyorum. Peki şu an tablomu oluşturdum. Ben bunu bir daha tıklarsam ne olacak? Bana hata verecek. Neden? Table grade already exists. Yani grade table'ın zaten bu D B'nin altında var. Hani bunu bir daha oluşturamazsın diyor. O yüzden şöyle bir kalıp daha var. Şunu commentliyorum. Daha doğrusu double'lıyorum. Create table'ın yanında çok sık kullanılan, yaygın kullanılan yapısı if not exists. Yani bu şu demek. Eğer bu tablom yoksa bunu oluştur demek. Bu sayede ben bunu tekrar tekrar kullandığımda bu tablo var mı diye bakacak. Varsa oluşturmayacak. Ona assign olmuş olacak. Bağlantısını onun üzerine kurmuş olacak. Yoksa oluşturacak. Dolayısıyla geldim buraya. If not exist şeklinde yazdım. Şimdi tekrar çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi bu defa hata vermedi ve D B'mi açtığımda zaten bir değişiklik olmadığında check edememiş olacağız hiçbir değişiklik olmadığı için. Evet, şu an tablomuzu oluşturduk. Ben tabii ne dedim? İstediğimiz kadar tablo oluşturabiliriz. Bunun satır komutu tekrar e, double'layıp farklı bir tablo ismi verirseniz ve farklı kolonlar verirseniz onu da zaten SQLite içerisinde görüntüleyebilirsiniz. Ben şimdi çok detaya girmeyeceğim. Evet, bu şekilde tablomuzu oluşturmuş olduk. Veri tabanı önemli bir konu. O yüzden bu seri muhtemelen üç dört videoluk bir seri olacak. Kısmen detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. D B oluşturma ve tablo oluşturma nasıl? Kısaca bunu anlatmaya çalıştım. Umarım eğitici ve faydalı olmuştur. Anlaşılır olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.